Galip Öztürk Ayvacık, Samsun, Gürcistan vatandaşı olan Metro Şirketler Grubu'nun sahibi ve iki bin beşte kurulan Türkiye Otobüsçüler Federasyonu'nun da kurucu başkanı. Kuvvet Köseoğlu cinayetindeki müebbet cezasının Yargıtay tarafından onandığını önceden öğrenerek iki bin on sekiz yılında Gürcistan'a kaçmıştır. Galip Öztürk'ün dedesi ve büyükleri bin dokuz yüz on altı yılındaki Rus ilerlemesinde Sürmene'den Çarşamba yöresine yerleşmiştir. Ailesinin beş çocuğundan biri olan Öztürk, bin dokuz yüz altmış beş yılında İsmail Öztürk'ün oğlu olarak Ayvacık'ta doğdu. İlk öğrenimini Çarşamba'da tamamladıktan sonra on üç yaşındayken İstanbul'a giderek Topkapı'da bir çay ocağında çalışmaya başladı. Ardından Topkapı Otogarı'nda küçük bir çay ocağı ile ticarete başladı. Daha sonra otobüs taşımacılığına geçti,
Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli.
Metro Turizm'i kurdu. İlk olarak İstanbul-Ankara hattında üç otobüsle yola çıkan firma daha sonra hızla büyümeye başladı. Öztürk iki bin yılında Uluslararası Anadolu ve Trakya Otobüsçüler Derneği'nin başkanlığına seçildi. Aynı yıl Büyük İstanbul Otobüs İşletmeleri A Ş'nin de yönetim kurulu başkanlığı seçimini kazandı. dört Ocak iki bin beş tarihinde ise elli sekiz Derneği çatısı altında toplayan Türkiye Otobüsçüler Federasyonu'nu kurdu ve bu federasyonun kurucu başkanlığı görevini üstlendi. kırkın üzerinde şirkete sahip olup Büyük İstanbul Otogarı ve Kayseri şehirleri arası otobüs terminalini işleten Öztürk, Samsun Yusuf Ziya Yılmaz Otogarı, Havza ve Yeni Çarşamba terminallerinin de sahibidir. dört. Müebbet hapis cezası alan ve Gürcistan'da kaçak olarak yaşamak zorunda kalan Galip Öztürk Büyük İstanbul Otogarı'nın işletmesini iki bin on dokuz yılında İ B B'ye devretmiştir. Cinayetten müebbet hapse çarptırıldıktan sonra firar eden Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk ile Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan sanal bahis çetesinin elebaşlarından Derkan Başer, Gürcistan'da buluştu. Borsa ismi sık sık manipülasyonlarla anılan Metro Turizm'in sahibi Firari Galip Öztürk ile yasadışı bahis çetesinin önemli isimlerinden Derkan Başer, Gürcistan'da bir araya geldi. Her iki ismin ortak noktası ise Türkiye'de yargılanıyor olmaları. Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk, Beyoğlu'nda Kuvvet Köseoğlu'nu öldürttüğü iddiasıyla müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu kararın onanmasının ardından yurt dışına kaçtı. Adresi ise Gürcistan'dı. Hürriyet'ten Toygun Atilla'nın haberine göre Gürcistan'ın başkenti Batum'da kaçak biri daha vardı. O da sanal bahis çetesinde yaklaşık beş milyar euroya hükmettiği öne sürülen Veysel Şahin'in sağ kolu Derkan Başer'di. on üç Nisan iki bin on sekizde Bakırköy onuncu Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tahliyesine karar verilmiş, Aynı mahkemenin dört saat sonra yakalama ve tutuklama kararına rağmen bir daha yakalanamamıştı. Birkaç ülke dolaşan Derkan Başer'in de adresi artık Gürcistan'dı. Hakkında kırmızı bülten çıkartılan Derkan Başer, geçen hafta içinde Gürcistan'da gözaltına alınmış, birkaç saat içinde ise serbest bırakılmıştı. İddiaya göre serbest kalmasının ardında ise bir süredir birlikte iş yaptıkları Galip Öztürk vardı. Gürcistan'ın Batum şehrinde bir A V M'ye ortak oldukları öne sürülen ikilinin sanal bahis işini de Gürcistan üzerinden yönettikleri Batum'da yaşayan Türkler tarafından bile biliniyor. Galip Öztürk ve Derkan Başer'in son olarak Batum'da ortak olarak bir otel satın aldıkları da iddialar arasında yer alıyor. Batum'da son derece lüks bir hayat yaşayan Derkan Başer, Bentley bir otomobile biniyor ve aynı zamanda ocakbaşı konseptinde bir restoran işletiyor. Bu restoranın en sık müdavimleri arasında ise Galip Öztürk yer alıyor. Galip Öztürk, Türkiye'den gelen misafirlerini bu ocakbaşı restoranda ağırlıyor. yirmi beş yıllık cinayetin azmettiricisi iki bin on ikide zorla senet imzalatmaktan cezaevine girip çıkan Galip Öztürk'ün müebbet hapis cezası aldığı dava bin dokuz yüz doksan altı yılında işlenen bir cinayete dayanıyor. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan altı sabahı Kuvvet Köseoğlu isimli kişi İstanbul Beyoğlu'nda saklandığı evde öldürüldü. Galip Öztürk bu cinayetin azmettiricisi olmaktan müebbet hapse çarptırıldı ancak uzun süren yargılamalar sonucunda infazı durduruldu. iki bin on sekiz yılında infazın devamına karar verilince Öztürk yurt dışına kaçtı. Çete liderinin sağ kolu sanal bahis üzerinden yaklaşık beş milyar euroya hükmettiği öne sürülen bahis çetesinin lideri Veysel Şahin'in sağ kolu olan Derkan Başer hakkında önceki gün Interpol aracılığıyla kırmızı bülten çıkarıldı. Hakkındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının Yargıtay tarafından onanmasının ardından Gürcistan'a kaçan Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk'e Gürcistan Mahkemesi sekiz yıl hapis cezası verdi. Gürcistan'a kaçan Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk hakkında hapis cezası verildiği belirtildi. Bloomberg'in haberine göre mahkeme cinayete azmettirmekten ceza alınca Gürcistan'a kaçan Öztürk hakkında sekiz yıl hapis cezası verdi. Öztürk'ün avukatlarından biri olan Robert Grigalashvili bugün Batum'daki bir mahkemenin Öztürk'e yasadışı uyuşturucu bulundurmaktan ceza verdiğini söyledi. Grigalashvili, Öztürk'ün karara itiraz edeceğini söyledi. Hakkında adam öldürmeye azmettirme suçundan müebbet hapis cezası verilen Öztürk, Gürcistan'a kaçmış. Yargıtay Ceza Genel Kurulu ise Öztürk'e verilen müebbet hapis cezası kararının yerinde olduğuna hükmetmişti. Batum'da ofisine düzenlenen operasyonla yakalanan Galip Öztürk'ün dairesinde kokain bulunduğu açıklanmış, Öztürk tutuklanmıştı. Öztürk'ün Rus asıllı yirmi üç yaşındaki eşi Kristina Öztürk, kendisinden olan altı yaşındaki kızı ve taşıyıcı annelerden doğma on çocukla pozlar verdi.
Rus mafyasıyla çatışıp Intourist Otel ve Liberty Casino'yu devreden, ardından Ermenistan'a kaçan Galip Öztürk, bu ülkenin vatandaşlığını aldıktan sonra yeniden Batum'a döndü. Önceki eşinden toplam dokuz çocuğu olan Galip Öztürk'ün Gürcistan veya Rusya'dan vatandaşlık almayı planladığı belirtildi. YouTuber olan yeni eşi Kristina Öztürk ise Bild gazetesine yaptığı açıklamada sadece altı yaşındaki büyük kızı Victoria'yı kendisinin doğurduğunu, Irene Fatma, Meryem Fatma, Alice Fatma, Anna Fatma ve Olivia Fatma adlı kızlarıyla Mustafa Galip, İsmail Galip, Mehmet Galip, Ahmet Galip ve Lokman Galip isimli erkek çocuklarının taşıyıcı annelerden olduğunu anlattı. Bu, tek başıma yapamam. Kocasının çok çocuk istediğini, kendisinin bunu yapamayacağı için taşıyıcı anneler tuttuklarını belirten Kristina Öztürk, çocuk başına kiralık annelere yirmi dörder bin euro ödediklerini anlattı. Buna göre Galip Öztürk'ten alınan spermlerle Kristina'dan alınan yumurta hücreleri döllenip kiralık annenin rahmine yerleştiriliyor. Gürcistan'da buna yasal bir engel bulunmadığı için Galip Öztürk'ün kiralık anneleri başka ülkelerden gelip onun otellerinde kalıyor. Çocukların yardımcılar, dadılar eşliğinde kendi yaptığı programa göre büyütüldüğünü söyleyen Kristina Öztürk, "Programları ben belirliyorum, her şey benim kontrolümde. Dadıların hangi çocuğu, neyi, ne zaman, hangi ölçülerde vereceğini anlatıyorum. Onlardan raporlar alıyorum," diye konuştu. Galip Öztürk'ün bu şekilde elli çocuk yapıp vatandaşlıklar peşinde koştuğu belirtilirken, yüz beş tane çocuk hedefi iddiası ise bir cevap bulabilmiş değil.